Kanalımda herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Züleyha çok mutlu olsun diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ömrünü Yılmaz ile yeniden kavuşmaya adayan Züleyha'nın yıllar önce hem eşini hem evlatlarını kaybeden ve onların yerine Yılmaz'ı koyan Fekeli'nin de hali yürekleri parçaladı. Tam da boşanacakları ama dost kalmaya söz verdikleri gün oğlunun babasını, eşini, bir zamanlar aşık olduğu adamı kaybeden Müjgan'a da kimse ne diyeceğini bilemedi. Züleyha evlatları için acısını kalbine gömdü ve ayağa kalktı. Önce hünkârın mirasını devraldı, konak çalışanlarına ondan hatıralar verdi. Sonra onun odasına yerleşip onun yaptıklarını yapmak, Çukurova'ya sahip çıkmak için kolları sıvadı. Yamanların hanım ağası olarak atına atladı ve hünkârın geleneklerini sürdüreceğini herkese ilan etti. Geçtiği her yerden de saygıyla selamlandı. Züleyha tam küllerinden yeniden doğarken şehre bir ümit geldi. Demir yolda giderken sağa çekmiş İstanbul plakalı bir araç gördü. Yardım etmek için indiğinde patlak lastiğin başında şık ve güzel Ümit'i gördü. Demir belki de yıllar sonra ilk kez gözleri ışıldayarak Züleyha'dan başka bir kadına baktı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.